Hacıyatmaz Part 3 geldi. Şimdi en son demiştim ki bu dil, bunlar göz, bu da burun olarak belirlemiştim. Hadi bu sefer açalım. Hadi açalım. Aha. Boyayıp geliyorum. Ve boyadım. Boyadım. Evet, böyle oldu. Bunlar gözler. Burası burun. Burası da ağız. Şöyle bir şey oldu. Şimdi bunu bir deneyeyim şöyle. Neden halıda olmuyorsun? Al. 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 Heh. Şimdi burada deneyeceğim. Tamam. Bu oluyor arkadaşlar. Şimdi tekrar boyuyorum. Arkadaşlar küçük yanak deseni yapmaya çalıştım. Siz böyle yapabilirsiniz. Ben öylesine bir şey yaptım. Bunu geri dönüştüreceğim tabii arkadaşlar. Böyle gözlerinin içine sokacağım mesela. Buralarını sileceğim. Sileceğim veya siliyorum şu an zaten. Şimdi gözlerimi sevmeyenler, beğenmeyenler için gözlerimi nasıl soktuğumu da göstereyim. İlk başta bunu şöyle açma yerine şuradan bastırın. Böyle açın. Sonra arkadaşlar bunu böyle çekin biraz pamuğu. Kendinize doğru. Böyle. Pamuktan çıkan şu görüntüye bakın, kan gibi gözüküyor. Bunun ters tarafını, yani bu tarafını kullanacağım. Şimdi tekrar bunu buraya böyle şu şekilde artık sokuyoruz. Sok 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 sok. Öbürünü de sokup gelelim. En son paraları buraya koyuyoruz. İlk başta 3. parttan başlayanlar için 1 TL, 2 lira diye bir şey yoktu pardon. 1 TL. 1 TL 50 kuruş. Kapat. Çalkalama. Çalkalayabilirsin, ne olacak abi. Şimdi deniyoruz. Ne taraftan deneyeceksiniz? Böyle deneyeceksiniz. Pamukların gözüktüğü taraftan yani. Ben işaret olsun diye böyle bir kırmızı bir şey yaptım. Halıda olmuyor çok. Neredeyse hiç olmuyordu az önce. Allah Allah. Çok değişik. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar da. Bay bay. Dördüncü part yapmıyorum. Bay bay.